İnsanları en çok ne bozdu biliyor musun? Sosyal medya. Göstermek. Göstereceğim diye özden kaybeder hale geldin. Eşimle harika kahve içiyoruz. İçmiyorsun eşinle. Seyirci istiyorsun sen. Kime göstereceğim bunları? Kime göstereceksin abi sen? Gösterdiklerin evliliğin maneviyatından bir parça alıyorlar. Bir parça daha alıyorlar. Sen ne yaparsan yap. Bundan ilgili o kadar çok bilimsel çalışma yapıldı ki. Aslında kocasıyla karısıyla o kadar mutlu değil. Gelin gelin bak izleyin bak ben eşimle nasılyım. Çocuğunla oynarken, eşinle otururken, sen bunu yaparken seyirci çağırmak olayın maneviyatını yok ediyor bak. O zaman niye paylaşıyorsun? Geçmiş olsun evliliğin. Sen kim için evlisin? Millete göstermek için. Özünden alıp millete verdiğin şeyi sen yaşayamazsın. Bu olmaz. Onun için evliliğinizi yok edersiniz bak. Gösterdiklerinizi kaybediyorsunuz. Bak dürüstlük gitti, samimiyet gitti, içtenlik gitti. Bizim yaşlılarımız ne derdi biliyor musun? Oğlum millete gösterme, günahtır falan derdi. Hani yediğini içtiğini. O kadar doğru, o kadar güzelmiş ki. Evliliğini gösterme millete. Güzelliklerini gösterme millete. Ört. Bir örtüyle kapat ya.